Gölye Kadadını Bizans Prensesi Eftelya'dan alan Efteni Gölü Düzce Doğu Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü tarafından restorasyona alınmıştı. Ramazan ayı boyunca yürütülen çalışmalar kapsamında yeni seyir terasının çevresinde düzenlemeler yapıldı. Oturma alanları oluşturuldu ve zemine kilit parke taşı döşendi. Yenilenen Efteni Gölü Ramazan bayramında ziyaretçiler açılmasının ardından ilgi gördü. Aileler göle gelerek keyifli vakit geçirdi. Kaza Yığılca ilçesi 7 Göller Milli Park yolunda meydana geldi. Sema Ö idaresindeki 34 HV 0459 plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yaklaşık 20 metre yükseklikten dere yatağına devrildi. Kazayı görenlerin ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda 112 acil sağlık, itfaiye ve jandarma ekibi sevk edildi. Ekiplerin müdahalesi sonucu dere yatağından çıkarılan Sema Ö ile araçta bulunan Hacera, Zemzema, Aynura, EA ve AEA olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından Düzce Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi ile Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralılardan Sema Öğün'ün durumun ağır olduğu öğrenildi. Kazayla ilgili olarak soruşturma başlatıldı. Devlet alalım bir dalgaya çıkmasınlar. Bir şey yapacaklar. Şu bayağı ileride yapılacak. Tamam. İsterseniz Musa. Şuradan çıkın. Buraya çıkın yukarıdan. Bunlar oradan çıkın. Allah <laughs> sana Yok yok. Yok yok.

Kaza Mudurnu ilçesi Bolu Caddesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Mudurnu istikametine seyreden Emrah Ö idaresindeki 14 DS 399 plakalı otomobille karşı yönden gelen Ahmetiye yönetimindeki 81 AY 389 plakalı otomobil çarpıştı. Kazada 3 kişi yaralanırken olay yerine gelen Emrah Önü'nün arkadaşları ile Ahmet Ye arasında tartışma çıktı. Çevredeki diğer sürücüler tarafından durum 112 acil çağrı merkezine bildirildi. İhbar üzerine olay yerine gelen polis ekipleri kavga eden şahısları sakinleştirmeye çalışırken kavga eden şahıslardan birisi polise karşı mukavemette bulununca gözaltına alındı. Polisler kavgaya karışan tarafları daha sonra karakola götürdü. Yaralılar ise sağlık ekiplerinin ilk müdahalesi sonrası Mudurnu Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza nedeniyle trafik aktarken Araçlar çekici yardımıyla yoldan kaldırıldı. Olayla ilgili olarak inceleme başlatıldı. Allah Allah. Kadın ne yapıyor? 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 Kadın ne geç. Geç ne yapıyor? Geç! Abi, bin, bin, bin Ali. Hani benim bir şey bilmiyorum. Yok, bil. siz beni neye götürüyorsunuz? Ben onu anlamadım ki. Hani şey ben ben arabayı kullanmadım, bir şey İpek! Oğlum, geç Efe, Efe, Efe. Şş, Efe, Efe. Efe, Efe, Efe. Ben ne yaptım diyorum ya? Efe, Efe. Oğlum geç şuraya. Allah Allah ya! Ağlamaya başladı. ağlamaya başlarsın. Gel buraya gel buraya gel. Gel buraya gel buraya gel. Abi yapma, Tamam. Bak lan! Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş Ben bir çözdüm. Ben Oğlum sen söylüyorsun her Karakola gidiyoruz Gel. Bak, ya, şey ya. Ya Bak burada kamera var. Bak sen ya Kaza Bolu Mudurnu Karayolu, Mudurnu ilçesi girişinde bulunan Dönel Kavşak'ta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Dönel Kavşak'ta Berkan D. idaresindeki 14 AJ 360 plakalı kamyon ile Furkan A. yönetimindeki 34 EKF 690 plakalı otomobil çarpıştı. Kazada otomobilde bulunan 3 kişi yaralandı. 112 Ağacı Çağrı Merkezi'nde yapılan ihbar üzerine bölgeye sağlık, polis ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan vatandaşlar sağlık ekipleri tarafından ilçedeki hastaneye kaldırıldı. Kaza nedeniyle aksayan trafik çarpışan araçların kaldırılmasının ardından normale döndü. Kamyon ve otomobilde büyük çaplı hasar meydana geldi. Şimdi buradan mı kaza yapanlar? Abi kalkışakta ana kalkışakta. alabiliyor. <laughs> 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 Әрі тарап түкінді. 9 günlük bayram tatilinin 4. gününde tatilciler dönüş yolculuğuna başladı. Tatil sebebiyle memleketlerine veya tatil beldelerine giden vatandaşlar İstanbul'a dönüş için yollara düştü. Tatil bitmeden geri dönüş yolculuğuna çıkan sürücüler Tematoyol'un Bolu geçişinde yoğunluk oluşturdu. 9 günlük Ramazan bayramı tatili nedeniyle memleketlerine veya tatil beldelerine giden vatandaşlar İstanbul'a dönüş yolculuğuna başladı. Ramazan bayramının son gününde erken Ramazan bayramının son gününde erkenden yola çıkmaya başlayan sürücüler yollarda yoğunluk oluşturdu. Bolu geçişinde Bolu İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ile Bölge Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri şehrin farklı noktalarında denetimlerini sürdürüyor. Ekipler tarafından tek tek denetlenen sürücüler yolda giderken uykusuzluk ve telefonla oynamamaları konularında uyarıldı. Biz bunun çok örneğini gördüğümüz için bir teyzemiz aldı 28. Bilmenize gerek yok. Cam açılmıyor mu? Camla bir sıkıntı oldu da. Hoş geldiniz. İyi bayramlar. Nasılsınız? Nereden geliyorsunuz? Evet. Bolu'ya geliyorsunuz. Evet. Evet. gelmiş. <laughs> Sana bir de düdük baban güzel yaptın Tamam mı? <laughs> 9 günlük bayram tatilinin 4. gününde tatilciler dönüş yolculuğuna başladı. Tatil sebebiyle memleketlerine veya tatil beldelerine giden vatandaşlar İstanbul'a dönüş için yollara düştü. Tatil bitmeden geri dönüş yolculuğuna çıkan sürücüler Tematoyon'un Bolu geçişinde yoğunluk oluşturdu. Yoğunluk sebebiyle trafik durma noktasına geldi. Bolu geçişinde polis ve jandarma ekipleri önlemlerini aldı. Yoğunluğun akşam saatlerine kadar devam etmesi beklenirken erken yola çıkmayan sürücülerin ise hafta sonu geri dönüş yolunda yoğunluk oluşturması bekleniyor. dehşeti düşüren olay dün gece saatlerinde Sakarya'nın Adapazarı ilçesi Karaağaç Bulvarı üzerinde bulunan bir tekel bayinde meydana geldi. İddiaya göre bir grup genç tekel bayininin önünde kendi aralarında tartışmaya başladı. Tekel bayinde çalışan ve sesleri duyarak dışarıya çıkan emekli polis memuru M.D. tartışmaya yayılmak için uyarıda bulundu. Bu esnada gençler kendi arasında ettiği kavgayı bırakıp tekel bayinin sahibi S.K ve çalışanı M.D ile tartışmaya başladı. Kısa sürede büyüyen olay esnasında ortalık adeta savaş alanına döndü öfkeli grup iki kişiyi dükkanın içinde ve dışında öldüresiye darp etti. Tekel bayında bulunan ve ellerine geçen malzemeleri dükkan sahibiyle yanında çalışan emekli polisi savuran gençlerin öfkesi bir an olsun dinmedi. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Olayın büyüklüğü ise bayide bulunan güvenlik kameralarını ortaya çıkardı. Görüntülerde gençlerin kendi aralarındaki tartışmayı bırakıp uyarıda bulunan emekli polis memuruna yöneldikleri ve daha sonrasında ortalığı adeta savaş alanına döndürdüğü anlar yer aldı. Olaya karışan toplam 19 şüpheli polis ekiplerince başlatılan çalışma neticesinde gözaltına alındı. Şüpheliler Asayiş Şube Müdürlüğündeki tamamlanan işlemlerin ardından geniş güvenlik önlemleri alınarak adliyeye sevk edildi. Şüphelilerden 7'sinin ise yaşının 18'den küçük olduğu öğrenildi. Dükkanın numarası var mı? Dükkanın evet. Dükkanın numarası var mı? artık bir ulaşırsın. Thank evet. Şimdi sizinle birlikte dolaşırız bir kare. どうもありが Şimdi sizinle bir <laughs> görüşeceğiz bu kariyer. Tamam. いいかもな。<music> Tell <laughs> me Bolu'nun Göynük ilçesine bağlı Girişler Köyü'nde bayramda bayram namazına veya köydeki toplanma alanına geç kalanların soğuluğuna atılması geleneği Yarım Mısır'da devam ediyor. Ramazan bayramının ilk gününde namaza ve toplanma alanına geç gelen veya gelmeyenler tespit edildikten sonra köyler tarafından meydanda bulunan soğuluğuna atıldı. Kıyafetleriyle birlikte soğuk suya atılan vatandaşlar yaşatılan gelenek sebebiyle sırılsıklam oldu. Buz gibi suya girmek istemeyip kaçmaya çalışanlar ise renkli görüntüler oluşturdu. O anlar cep telefonu kamerasıyla saniye saniye kaydedildi.

Planlı tarım politikaları ve teşvikler sayesinde fiyat artışlarının önemli ölçüde önlenilebilir olduğuna dikkat çeken Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken, vatandaşın en çok şikayet ettiği konuların başında sebze, meyve ve bakliyat fiyatları geliyor. Burada en önemli tedbir bölgesel tarımın ve tarım alanlarının çok iyi kullanılmasıdır. Teşviklerin o bölgelerde hangi ürünün ekileceğine göre belirlenmesi ve planlanması gerekir. Patates, soğan, buğday, arpa, mısır gibi tarla bitkileriyle mercimek, nohut gibi bakliyat ürünlerinin ihtiyacı uygun şekilde ekilmesi, çiftçilerin bilinçlendirilmesi ve desteklenmesi sağlanırsa fiyat artışlarının fiyat artışları önemli ölçüde önlenebilir. Aksi takdirde çiftçimiz ürettiğinden yeterli kazan sağlayamazsa ekim yapmaz ve bu durum fiyatların düşmesini engeller. Sonuç olarak vatandaşları esnaf karşı karşıya kalır dedi. Vatandaşın en çok şikayet ettiği sebze, meyve fiyatları, bakliyat fiyatları. Tabi burada en önemli şey bölgesel tarımın Tarım alanlarının çok iyi kullanılması lazım. Teşviklerin o konularda, o bölgede ne ekileceksin onların tespiti lazım. Patates, soğan, efendim işte buğday, arpa, mısır gibi, bakliyat gibi, mercimek gibi, nohut gibi ürünlerin eğer e, farklı alanlarda, e, ihtiyaca göre ekilen alanlarda veyahut o alanların e, tarım alanı olarak kullanılan alanların e, çiftçinin birle ...bilinçlendirilmesiyle birlikte aynı şekilde desteklerle e, bu konunun önemli bir ölçekte fiyatların artışı engellenecek. Yoksa efendim yani ürettiğiniz zaman para kazanamayacak e, ekim yapan çiftçimizin e, gelirini e, destekleyecek e, planlama yapılmadığı sürece fiyatların inmesi de mümkün değil. Ancak vatandaşla e, esnaf karşı karşıya kalır vatandaşın sofrasındaki en önemli kalemleri saymaya gayret ediyorum. Tabii bakliyat önemli diyoruz, sebze, meyve, tarlı bitkileri çok önemli diyoruz ama e, tabii bu yemeğin yapılabilmesi için de biliyorsunuz yağ. Zeytinyağı aynı şekilde ayçiçeği yağı kullanılan yağlar da çok önemli. E bunların tabi tabii e, birisi biliyorsunuz zeytin ağacı çok uzun ömürlü ama bilinçli e, bunların e, sofralarımıza gelebilmesi için yapılacak e, zincirlerde e, bunların fiyatlarının tespiti de e, çok önemli e, tarımsal alanların kontrolünde bu da gerekli mevsimsel olarak yapılması ve hangi ürünlerin hangi bölgelerde işte dondan soğuktan etkilenmeyecek biçimde yapılacağı tarla bitkileri çok önemli bildiğiniz üzere en çok vatandaşın kullandığı e, artık önümüz yaz. Ee, eğer domates, biber, işte patlıcan gibi yemek yapılacak ürünlerde vatandaş gittiği zaman, fiyatları gördüğü zaman e, gerçekten de bu pahalılık ne diye e, esnafa soruyor. Aslında bunun e, başından e, programlanıp e, bu bitkilerin e, hem bölgesel olarak hem de e, anlatmaya çalıştığım bu ürünlerin e, tarladan sofraya gelinceye kadarki muhafazası çok önemli. Bu tarımsal bölgelerin haritalarını çıkarılıp, bu haritalar üzerindeki bölgenin başta hava durumlarının da kontrol edilmek suretiyle, rüzgar yönlerinin tespit edilmesi yönüyle de e, bu bölgelere tavsiyelerde bulunup, işte ziraat mühendislerinin, aynı şekilde oradaki e, tarım il müdürlüklerinin ee, bu bölgelere e, bu ürünlerin ekilebileceğini tespit edilmesi lazım. O zaman hem fiyatlar gerileyecek hem vatandaş rahat edecek. Aynı şekilde de bilindiği üzere insanlar rahatlıkla bu ürünlere erişecek.